Katliamının üzerinden 11 yıl geçti. Katliamın faillerinden hesap sormak ve olayda yakınlarını kaybeden ailelerin yanında olduğumuzu belirtmek üzere bir kez daha toplanmış bulunmaktayız. 28 Aralık 2011 tarihinde gece saatlerinde Irak sınırından Türkiye'ye geçmekte olan sivillerin üzerine Türk Silahlı Kuvvetlerine ait savaş uçakları tarafından bombalar yağdırılmıştır. Bombardıman sonucunda 17'si çocuk olmak üzere Roboskili 34 sivil insan yaşamını yitirmiştir. Yaşanan bu katliamdan hemen sonra dönemin başbakanı, şimdiki cumhurbaşkanı, 30-40 kişilik grup, katırlar, insanlar var. O yükseklikten bu Ahmet midir, Mehmet midir bilmek mümkün değil. TSK görevini samimi bir şekilde yapmıştır. Tazminatı da açıkladık ama bu birileri istismar ediyor. Allah aşkına tazminat tazminatsa tazminat. Bizim resmi tazminatımızın ötesinde yaptık. İlla terör örgütünün istediğini mi söyleyeceğiz? Kusura bakmasınlar şeklinde sözler sarf ederek aslında faillerin kim ya da kimler olduğunu ilk ağızdan itiraf etmiştir. Devamında aynı kişi bu olayın failleri Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybolmayacak diyerek bu sefer de faillerin nerede olduğunu itiraf etmiştir. Olayın soruşturulması için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan ceza soruşturmasında dosya hakkında görevsizlik kararı verilmiş olup dosya Genelkurmay Askeri Savcılığına gönderilmiştir. Genelkurmay Askeri Savcılığı ise dosya hakkında takipsizlik kararı vermiştir. Hayatını kaybedenlerin yakınları Temmuz 2014'te Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapmış fakat ilgili başvuru 24 Şubat 2015'te usulden reddedilmiştir. Bu kez hayatını kaybedenlerin yakınlarından oluşan 281 kişi 2016'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuş. AİHM iç hukuk yollarının tüketilmediği gerekçesiyle 17 Mayıs 2018'de başvuruyu reddetmiştir.
Komkujiya Roboskiye. Di serî de ez 34 canên ji wana 19 zarok 34 canên ku di komkujiya Roboskî de jiyana xwe ji dest dan û hatin qetilkirin bi rêzdarî bi bîr tînim û bejna xwe li ber wan ditewînim. 11 sal berî niha li Roboskî komkujiyek çêbû. 34 can hatin qetilkirin. Ew ciwan û zarokên ku ji bo debara malbata xwe, ji bo pêdiviyên xwe yên dibistanê karibin bi cih bînin, diçûn ji wihla sînor cixare û her wekî vê qaçaxçîtî dikirin. Berî her tiştî ev pergala ku ev gela bi xizaniyê re, bi feqîriyê re rû bi rû hiştiye, berpirsyarê vê komkujiyê ye. Ev xizaniya şerma vê pergalê ye.
Ew 34 canên ku li sînor hatin bombekirin, em dizanin kê bombe kir. Ew 34 canana ji wana 19 heb jî zarok bûn, bi balafirên şer ê dewleta Tirk hatin bombekirin. Bi balafirên şer ê dewleta Tirk hatin qetilkirin. Berpirsyar ev pergala ye, pergala AKP ye. Ev 19 salê pergala AKP desthilatdarê li vî welatî. Navê partiya wê edaletê hema bêedaletiyên herî mezin jî di dema vê pergalê de hat jiyan kirin. Komkujiyên herî mezin di dema pergala AKP de hat jiyan kirin. Ji wan komkujiyana yek jî jê komkujiya Roboski bû. Hesabê Roboski nehat dayin. Kê fermana wê qetlîamê da? Kê çû wê rojê ew 34 canana qetil kirin? Çima wana nehat darizandin? Çima dadgeh, dozger û wezareta dadê peywira xwe bi cih nanî? Divê pergala AKP û MHP hesabê Roboski bide. AKP divê hesabê vê yekê bide. Ew kesê ku we komkujiya pêk anîbû bidarizîne û cezayê hewceyê li wan bibire. Em ê jî heta dawiyê li hember vê pergalê tekoşînê bilind bikin. Heta dawiyê jî em li cem malbata Roboskî ne û em ê hemû komkujiyên li Tirkiyê diqewimin yek bi yek hesabê wê bipirsin.